Benden sonra. Sevgiler acıya posta koyabilecek mi? Dirençler zulme dur diyebilecek mi? Zaman zalimlara sevgi verebilecek mi? İnsanlar birbirlerinde mutlu bulabilecek mi? Kötü olan günler bir gün düzelecek mi? Sömürünün kökü bir gün kazınacak mı? Türküler tellerde yine çalınacak mı? Ve şiir Ömer gibi yine yazılacak mı? Zalimlerden medet yine umulacak mı? Bedenler güneşlere yine dizilecek mi? Zindanlarda yaşamdan yine bezilecek mi? Ağıtlar ağızlarda yine dolanacak mı? Emperyalistler yurdumu yine sömürecek mi? Halklarım kederleriyle yine büzülecek mi? Mezarlar ölmeden yine kazılacak mı? Yazılar doğmadan yine yazılacak mı? Farz edin kuruldu düzen yine bozulacak mı? Çalışarak geçinenler yine ezilecek mi? Yoksulluktan milyonlar yine yüzülecek mi? Ve uyumaya, ve uyumaya yine devam edilecek mi?